İyi günler Araklı Ara Haber takipçileri. Araklı Kaşıkçı'dayız bugün. Zavzaga Kalesi'ni bugün sizler için görüntüleyeceğiz. Gerçekten görüyorsunuz çok yüksek bir yerde. Bugün buraya çıkmayı hedefledik. Araklı Kaşıkçı'ya geldik bugün. Zavzaga Kalesi Yoncalı Köyü'ne bağlı bir kale. Araklı'daki 5 kaleden birisi. Rus Savaşı'nda gözetleme kulesi olarak kullanılmış burası. Bugün buraya çıkarak zirvedeki izlenimlerimizi sizinle paylaşacağız. Burasını ilk defa görüntülüyoruz sizler için. Görüyorsunuz, kaleye ulaşmak için ormanlık alandan gitmek zorundayız. Hiç de kolay değil zirveye çıkmak. Yolculuğumuz devam ediyor. Meşe içinden zor bir yolculuk oluyor. Yukarıda kaleye ulaşmak için yolculuğumuz devam ediyor. İşte görüyorsunuz, zirveye yaklaşmaya devam ediyoruz. Zorlu bir yolculuktan sonra kaleye yaklaştık. Görüyorsunuz duvarlar yapılmış eski zamandan. Şu anda nefes nefeseyiz. Gerçekten çok zor ulaştık buraya. Evet Araklı Ara Haber takipçilerimiz, uzun uğraşlar sonrası kaleye ulaştık. Gerçekten tam bir zirve burası. Görüyorsunuz maalesef ama kale işte kimliği belirsiz kişilerce buralar kazılmış. Galiba altın aranmış buralarda. Yani perişan bir vaziyette buraları yapmışlar. Kaleden Değirmencik Mahallesi, Zavzaga Yoncalı Mahallesi, Hasköy, Araklı Ayvadere Mahallesi tam altında böyle. Gerçekten herkes buradan buraları izleyebilir. Gerçekten ecdadımız vatanını korumak için her şeyi yapmış buralarda. Yani buradan şöyle bir Kaşıkçı manzarası da gösterelim size. Yani buradan bütün her tarafı görebiliyorsunuz. Karşı taraf Araklı Değirmencik Mahallesi. Orayı da görebiliyorsunuz. Şu anda tam kalenin zirvesindeyiz. Gerçekten yani bu insan gücüyle bunu burada bu kaleyi yapmak Herkesin işi değil. Yani bu vatan böyle korunmuş. İşte görüyorsunuz. Bu tarafta görünen yer Araklı Dul Mahallesi. Yani yeni adıyla Çamlıca. Görüyorsunuz buradan kalenin aşağıları buradan. Yani gerçekten bu zirveye ilk defa Araklı Ara Haber farkıyla çıktık ve izliyorsunuz bu görüntüleri. Yani burada büyüklerimiz çıkmış, duvar yapmış. Görüyorsunuz duvarlar hala burada. Tabi zaman geçtiği için duvarlar yıkılmış. Tabi burada ilerlemek çok zor. Bakın görüyorsunuz. Duvarlar gene burada. Buralar aranmış bir şeyler, yıkılmış. Tam zirvedeyiz şu anda. Çekim yapmak zor. Ama işte bakın en zirve burada taş duvarlar ve o zaman yapılan işte çimentalar diyelim, duvarlar, harç kalıntıları belli oluyor. Yani tam bir zirve. Ama maalesef her yer kazınmış, harap halinde. Yani bu tarafa geldiğimiz zaman manzara çok müthiş. Buradan Dul Mahallesi görüyorsunuz. Yeni adıyla Çamlıca. Yani bu tarafa doğru gidiyorsunuz yine. Böyle baktığınız zaman Marzuba.
Yani kale her tarafı altına almış. Buradan hemen duvarlara bakın, göstereyim size. Yıkılmaya yüz tutmuş. Evet. Evet, kalenin en son yapıtı diyelim ki taş ayakta durmaya çalışıyor. Duvarlar yıkılmış. İşte kalan duvarlar. Tabi burada görüntü çekmek çok zor. Buna rağmen sizin için bakın şurada aşağıda belli oluyor. Hemen bura kalenin bir alt kısmı bir üst kısmı. Kaleye çıktığın zaman bakın görüyorsunuz buraları birileri kazımış gelmiş. Yani bunlar da define mi aramış artık bilemiyoruz. Gerçekten kaleye ulaşmak çok zor. Evet, gösteriyorum bakın. Yani kale olduğunun ispatı buralarda beton duvarlarımız var. Hala duruyorlar kaç yıl geçmesine rağmen. Evet, bugün size Araklı Yoncalı Köyü Kaşıkçı'da bulunan kaleye tanıtmak istedik. Ben editörünüz Yusuf Genç. Ecdadımıza minnet ediyoruz, minnet duyuyoruz. Bu vatanı bize bırakmış. İslam yurdu olarak gerçekten kendilerinden Allah razı olsun. Görüyorsunuz manzarayı. Her tarafa hükmediyor bu kale. Her tarafı görebiliyor yani.
Bir başka canlı yayında buluşmak dileğiyle. Bizi takip ederseniz teşekkür ediyoruz herkese. Araklı Haber'i takip ettiğiniz her yerden size haberlerimiz ulaşabilecektir. Lütfen yayınımızı da paylaşırsanız böyle bir kalenin haberdar olduğundan herkesin bilmesinden fayda vardır. Belki birileri buraları turizme kazandırmayı düşünür diye düşünüyoruz. Özellikle şunu da söylemek istiyorum. Şu gördüğünüz duvarlar, buralar tamamen insan gücüyle yapılan duvarlar. Yani şu görüyorsunuz işte bu olduğum duvar tamamen insan gücüyle yapılmış duvarlar. Yani bu vatan böyle kolay kazanılmadı. Bakın yol yok, iz yok. Yani buralara bu ecdadımız bunları nasıl taşımış, nasıl etmiş? Böyle kolay değil. Görüyorsunuz <clears throat> kalenin içinde buralar bilemiyoruz siper miydi zamanında, duvarlar örülü. Tabi burası açılmış. Kalede en belirgin yer. Duvarlar burada açık ve net belli oluyor. Hala en sağlam olan duvarlar. İşte görüyorsunuz. Yani hala duvarlarımız burada tamamen sapsağlam duruyor. En ufak bir yıkılma da yok ama şurada bu tarafta tabi buradan tabi bir yıkılma var. Şurada özellikle bakın bir şeyler aramışlar burası. Çok belirgin bir şekilde duvarlar belli. Kale duvarları en güzel burada görünüyor.